Kazakistan'ın başkenti Astana'da Digital Bridge 2022 Uluslararası Fuarı düzenleniyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, fuarın açılışında Türk teknoparklarının tanıtımını yaptı. Açılışın ardından Bakan Varank ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç, TRT Haber'e değerlendirmelerde bulundu.
Teşekkürler. Evet, Kazakistan başkenti Astana Dijital Köprü 2022 Uluslararası Fuara ve Foruma ev sahipliği yapıyor. Başta Türkiye dahil olmak üzere farklı ülkelerden 13 teknopark söz konusu fuara katılım sağlıyor. Yanımda da bugün canlı yayın konuklarımız var. Canlı yayın konuklarımız Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank ve Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Dairesi Başkanı Sayın Ali Taha Koç. İlk sorun Sayın Bakanım size olacak. İlk önce Kazakistan'a ve fuara hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, ilk önce Türk Devletleri Teşkilatı'na üye ülkeler arasındaki sanayi ve teknoloji işbirliği hakkında bahseder misiniz?
Evet. Tabii bugün Astana'da düzenlenen Dijital Köprü 2022 forumu için Kazakistan'dayız. Ve burada başta Türk dünyasından devletler olmak üzere bölge ülkeleri de dahil bu bölgede dijitalleşme anlamında, teknoloji ve inovasyon anlamında neler yapabiliriz? Bunları tartıştık. Ülkeler olarak tecrübelerimizden bahsettik. Tabii Türk dünyası ülkeleri son dönemde özellikle ekonomik anlamda başta olmak üzere nasıl işbirliğimizi daha da arttırabiliriz? Bununla ilgili büyük bir gayret göstermeye başladı. Dijital teknolojilerde, dijitalleşme de bu manada çok önemli bir alan. Burada biz üye ülkelerin teknoparkları arasında nasıl bir network oluşturabiliriz? Üye ülkelerdeki teknoloji geliştiricilerini nasıl birbiriyle buluşturabiliriz? Onlar için nasıl programlar düzenleyip ülkelerimizi dijitalleşme ve teknoloji geliştirme anlamında nasıl ileri noktaya taşıyabiliriz? Bununla ilgili çalışıyoruz. Bir teknoloji geliştirme bölgeleri hub'ı kurmak için burada imzalar atıldı. Türk dünyasından ülkeler burada hem tecrübe paylaşımı yapacak, ortak programlar düzenleyecek ve burada acaba teknoloji geliştiren firmaları beraberce nasıl destekleriz, bunlara nasıl fon buluruz, bununla ilgili de çalışmalar yapacak. Bu çok güzel bir organizasyon. Hem fikir alışverişinde bulunduk, tecrübelerimizi paylaştık ama aynı zamanda Türk dünyasından teknoparklar burada, firmalar burada, teknoloji geliştiriciler burada. Örneğin biz Türkiye'den iki teknoparkla burada temsil ediliyoruz. Bilişim Vadisi, Bilkent Cyberpark, Aynı zamanda startuplarımız burada. Beraberce teknolojiyi geliştirip ülkelerimizi kalkındırmak için farklı yöntemler, farklı programlar uygulamak için inşallah hızlı bir şekilde yol almaya biz karar verdik. Tabii bunun bir farklı boyutu da uzay alanında yapacağımız çalışmalar. Yine üye ülkelerin uzay ajansları da bir araya gelip uzay alanında ortak hareket etmek üzere, beraber proje yapmak üzere de yine çalışmalar yapıyorlar. Bu iki inisiyatifte de Türkiye olarak biz rol almak istiyoruz. Açıkçası öncü olmak istiyoruz ve bütün bilgi birikimimizi, tecrübemizi diğer Türk dünyası devletleriyle de paylaşmak için biz burada tekliflerimizi ortaya koyduk. Ben teşekkür ediyorum.
Ali Bey, etkinliğin önemi hakkında bahseder misiniz ve kardeş Kazakistan ile işbirliği konusunda değinir misiniz?
Etkinliğimiz çok değerli çünkü Digital Bridge Forum, Digital Bridge yani dijital köprünün en önemli etkenlerinden birisi de veri. Biz bugün burada özellikle Türkiye'mizin, ülkemizin sahip olduğu e-devlet, elektronik devlet altyapısının dünyası devletlerinin aynı e-devleti kullanması, aynı verileri paylaşması, böylece daha büyük bir ekosistem oluşturması yönünde adımlar atmaya başladık. Biz şunu diyoruz ki e-devlet kapısı bizim Türkiye'mizin 60 milyon üzerinde kullanıcısıyla, 6800 üzerinde servisle geçen sene 3 milyar işlemin yapıldığı çok büyük bir altyapı. Biz bu deneyimimizi bütün Türk dünyasındaki devletlerle paylaşmak istiyoruz. Özellikle de bunu Kazakistan'da da çok kuvvetli bir e-devlet altyapısı var. Bu e-devlet altyapısını birleştirerek bir sinerji oluşturup çok daha kaliteli vatandaşlarımıza, bütün Türk dünyasına hizmet vermek istiyoruz. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Evet, Kazakistan başkenti Nur Sultan, Dijital Köprü 2022 Uluslararası Forum ve Fuara ev sahipliği yapıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.